Kutlayacak isen Müslüman, bil ki bu gece Mekke'nin fethidir kardeşim. Bugün bu gece. İbadetler ile dopdolu geçsin bu gece. Mübarek bir fethin yıl dönümüdür bu gece. Sağlam bir kafayla kardeşim sabaha uyan. Uyma günahlara, dalanlara ey Müslüman. Ağaç ormanlarda yaşasın, kümeste hayvan. Yanlıştır senin olmayan günleri kutlaman. Necis olanlar ile kirletme kadehleri. Haram yiyip içerek doldurma sen mideni. Çılgınca eğlenmekmiş, bırak böylelerini. Utandırma babanla o nurani dedeni. Hiç kimseye benzetilmezsin, benzeyemezsin. İslam'la yükselmişsin, onunla müşerrefsin. Kimseye imrenme yok, onlar sana imrensin. Yazık olmasın sana, itibarın gitmesin. Mübarek olsun güzel Mekke'nin fetih günü. Güzelliklerle dolu nereden bakarsan her yönü. Fethettiler Mekke ile Mekkeli'nin gönlünü. Resul ashabı ile tarih yazmış bugünü. Selam olsun özünü koruyup kollayana. Selam olsun İslam'la bir vücut olanlara. Selam olsun sünnetle Furkan'a uyanlara. Selam olsun İlyas'tan, selam olsun canlara.